C H P Grup Başkanvekili Levent Gök, Bülent Ecevit Siyaset Okulu'nda gerçekleştirilen C H P Parti Okulu Cumartesi toplantılarına katıldı. Gök, C H P çalışmıyor eleştirilerini yanıtladı.
Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı? Cumhuriyet Halk Partisi bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdü, iptal etti. Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı ne yaptı? Eğer bir görevden alınan memur mahkeme kararıyla göreve iade edilirse ve müdürü bunu uygulamazsa bu kararı, getirdikleri yasayla o müdüre ceza verilmemesinin yolunu getirdiler. Yine biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Mahkeme kararına rağmen görevine iade etmeyen müdür kimse o kurumun görevlisi hakkında ceza yargılamasının önünü açtık. Mahkeme kararını uygulayacaksın bir kere kardeşim. Mahkeme kararı budur, uygulayacaksın dedik.
Levent Gök konuşmasında A K P'li milletvekili Tülay Babuşçu'nun doksan yıllık reklam arası bitiyor ifadelerine de cevap verdi.
Cumhuriyet dediğimiz o büyük proje öyle sıradan, bugün düne bakıp da sabah aklına gelindiği gibi konuşulduğu zaman doksan yıllık bir reklam arası değildir. Cumhuriyet, Cumhuriyet onun lütfundan, onun haklarından, onun özgürlüklerinden faydalanıp da bu mecliste Cumhuriyeti küçümseyenlerin yeri değildir. Cumhuriyet bir büyük birikimdir. Cumhuriyet bir tarihtir, iddiadır, bir büyük projedir.